Merhaba sevgili hanımlar. Çiğdem'in Tığ Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup bana destek verebilirsiniz. Zil butonunu aktif hale getirirseniz daha sonraki çekeceğim videolardan haberdar olabilirsiniz. Hanımlar, sizlere bugün beyaz tülbent üzerine güzel bir model anlatacağım. Modelim boncuklu bir model. Şu şekilde gri bir boncuk kullanacağım ben. Siz istediğiniz herhangi bir renk kullanabilirsiniz. İpim Leylak marka beyaz ip. Tığlamam ben iki zincirle yaptım. Çok birbirine yakın olmayan iki zincir yapabilirsiniz. Siz elinizin sıklığına göre zincir ayarınızı ona göre dengeleyebilirsiniz. Şöyle çok geriden almışım boncuğumu. Şöyle aktarayım biraz. Şöyle kenara yakın bir yerden başlayacağım. Köşeleri de düzgün bir şekilde anlatabilirim sizlere inşallah. Şöyle tığıma şöyle bir doladım ya da iki dolayım şöyle. Herhangi bir tığ battıdan battım. bir, iki, üç, dört kere de çektim. Bu başı biraz sıkı olsun. Bir zincir çektim. İpimi biraz uzattım. Trabzanın etrafından sardıracağım. Buraya sekiz tane ilmek çıkaracağım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane şu şekilde ilmek çıkarttım. Hepsini birden toplayıp kapattım. Bir zincir çektim. iki, dört, altı tane boncuk kapatacağım. Şu şekilde üç bir tarafa, üç bir tarafa olacak şekilde sıkıca kapattım. Bir zincir çektim. Bir tane boncuk kapattım. Tekrar bir zincir çektim. Şu, önceden kapattığım altı boncuğun arasından bir zincir boncuğu yerleştiriyorum. Boncukların üçü bir tarafta, üçü bir tarafta kalacak şekilde ön taraftan tığımla giriş yapıp tek boncuğu araya sıkıştırdım. Bu şekilde. Tekrar bir zincir çektim. Tığıma iki doladım. bir, iki, üç, dördüncü kutucuğa geçtim.
bir, iki, üç kere de çektim. Uzun bir trabzan oluşturdum. Orta uzunlukta bir trabzan. Bir zincir çektim. İlmeğimi uzattım. Pardon. Burada ilmeğimi uzatmıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on zincir çektim. İşimi çevirdim. Boncuğun başlangıç yerinden bir sık iğne ile giriş yaptım. Tekrar bir zincir çektim. Düz yüzüne döndüm işimin. on zincirli kısma giriş yaptım.
Farkına bile
Burada ikişer zincirli pimpirik yapacağım.
Nasıl etmeli de ağlayabilmek ayıpsız
Sığdığı kadar sekiz, dokuz, on ne kadar sığarsa bir, iki,
E neylersin alışkanlık.
üç,
İçin kan ağlarken yüzün dikili taş gibi dinelirsin.
dört, beş, altı,
Yavrum, erişmek ne müşkülmüş meğer.
yedi,
Anneler gibi ağlamanın yiğitliğine.
sekiz, dokuz, on tane pimpirik yaptım. <clears throat> Pardon. on tane pimpirik yaptıktan sonra trabzan içine sık iğne ile geçiş yaptım. Tekrar bir zincir çektim. İlmeğimi uzattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane ilmek çıkarttım. Hepsini birden kapattım. Bir zincir çektim. Bir zincirden sonra iki, dört, altı tane boncuk kapatacağım. Bir zincir çektim. Tekrar bir boncuk kapattım. Bir zincir çektim. Bu boncukların arasından bir boncuğu yerleştireceğim. Şu şekilde elimizle bastırdık mı oturuyor zaten. üç bir tarafta, üç bir tarafta kalacak şekilde ön taraftan tığımızla batı-, batıyoruz. Sık iğneyle kapattık. Bir zincir çektik. Tığıma iki doladım. bir, iki, üç, dördüncü tığ battıya battım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane zincir çekiyorum burada. İşimin ters yüzünü çeviriyorum. Şu boncukların başlangıç yerinden bir sık iğne ile kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar işimi düz yüzüne çevirdim. Sık iğne ile zincirli yuvaya giriş yaptım. Tekrar buraya on tane pimpirik yapacağım. iki zincirli. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane pimpirik yaptıktan sonra trabzanlı kısma geçiyorum. Sık iğne ile yine kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar ilmeklerimi uzatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane ilmek uzattım. Bir kere de kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar altı tane boncuk alacağız. dört, altı. altı tane boncuğu bu şekilde kapatırsanız tek boncuğu yerleştirmek biraz daha kolay oluyor. Daha sıkı oluyor. Tek boncuk aldım. Bir zincir çektim. Boncuklarımı üç üç ayırıp arasından battım. Bir zincir çektim. Tığıma iki doladım. Burada bir tane atlayalım. Köşe olduğu için kasma olmasın diye. Bu köşeyi yaparken zaten dön, dönerken anlarsınız kasma olup olmadığını. Ona göre bir atlarsınız, iki atlarsınız ya da iki kere iki atlarsınız. İki motifte. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane zincir çektim. İşimi çevirdim. Boncukların başlangıç yerinden sık iğne ile giriş yaptım. Bir zincir çektim. Tekrar düz yüzüne döndüm işimin. Sık iğne ile kapattım. Buraya on tane iki zincirli pimpirik yapıyoruz.
Hapiste günler ağır
iki, üç,
Ben vazgeçtim hürriyet.
dört,
Yeter ki yetim bir çocuk yüreğimi gül.
beş, altı,
Zira sensiz bu can Yüktür yüreğime. Kaldır öpülesi alnını ve bak bana. Karım, kızım, yoldaşım.
yedi,
Bir tek gözlerim değişmemiş sana.
sekiz, dokuz, on taneyi tamamladık. Sizin ipinizin kalınlığına göre de değişebilir bu aradaki dolgu sayısı. Ondan az da olabilir. Tekrar uzun trabzanlı yere geldik. Bir sık iğne ile kapattık. Bir zincir çektim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekizden sonra hepsini birden kapattım. Bir zincir çektim. Şimdi tekrar boncuk alıyorum. dört, altı. Bir tane daha yapalım. Sonlandıralım. bir, bir zincir çektim. Bir boncuk kapattım. Bir zincir çektim. Boncuklarımı üç üç ayırıp önden giriş yapıyoruz burada. Bir zincir çektim. Tığıma iki doladım. Burada da iki atladım. bir, iki, üç kere de çektim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. İşimi ters çevirdim. Boncukların başlangıç yerinden giriş yaptım. Bir zincir çektim. Düz yüze çevirdim. on zincirli yuvaya giriş yaptım. Modelimiz bu şekilde devam ediyor. Ben biraz ilerletip ütüleyip sizlere tekrardan göstereceğim. Hanımlar, modelimin biraz ilerlettim. Ütüsünü yaptım. Ütüsünü yaparken tersinden ve yüzünden iki taraftan da ütü yapın. Daha kalıp gibi duran bir model oldu. Köşelerimiz de bu şekil. Gayet güzel bir model. Eminim sizler de beğenerek yapacaksınız bu modeli. Benim çok hoşuma gitti. Bu şekilde. Şu köşede iki yerde iki, birinde bir kutucuk atladım, birinde iki kutucuk atladım. Böyle muntazam durdu. Normalde üç kutucuk atlayıp dördüncü kutucuğa batıyoruz modelimizi ilerletirken. Umarım sizlere faydalı bir video olmuştur. Tekrar daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hayırlı günler, kolay gelsin sizlere de.